Merhaba, 25 Mart 2024 Pazartesi haber özetlerimize başlıyoruz. SAG-AFTRA, seslendirme sanatçıları için yapay zeka koruması sağlayan TV animasyon sözleşmelerini onayladı. 3 yıllık anlaşmalar, yapay zekanın kullanımıyla ilgili yeni korumalar getiriyor. Buna yapımcıların yapay zeka tarafından üretilen bir ses oluşturmak için aktörün adını bir istem olarak kullanmadan önce oyuncunun onayını alma zorunluluğu da dahil. Apple dava açtı. Microsoft'un yapay zeka hedefleri ve Nvidia'nın sürprizleri. 5 milyon dolarlık bir turnuvanın eğlence için hacklenmesi. Bazen oyun camiasını kasıp kavuran bir hacklemenin gerekçesi bu kadar basittir. Ayrıca geliştiriciler için Apex Legends turnuvasını durdurmak için kullanılan istismarın vurgulanması da amaçlanır. Geniş kapsamlı GTC Geliştirici Konferansı'nda Nvidia CEO Jensen Huang'dan yapay genel zekanın 5 yıl uzakta olduğuna dair bir tahmin ve Groot adı verilen insansı robotlar için yeni bir yapay zeka platformunun haberi de dahil olmak üzere birkaç sürprizle karşılaştı. Finansman ve halka arzlar. Reddit'in halka arzı güçlü bir başlangıç yaptı. Hisse başına 34 dolardan başlayan hisse ilk gününde %48 artış gösterdi ve Cuma günü piyasa kapandıktan sonra 46 dolara ulaştı. Evet, bugünkü haber özetlerimiz bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.